Sence gece ağlamış mıdır?
İlk gece herkes ağlar.
Biraz uykucu galiba. Uyandı uyandı. Annen cinayet mi işledi? Sen orada mıydın? Çok mu korkunçtu?
Cinayeti bilmiyordur belki. Birini öldürmek demek.
Hakan abi ölmedi. Ha iyi o zaman. Aile bulman kolay olur.
Katil çocuklarını evlat edinmek istemezler de ondan yani.
Sen nasıl bir aile istersin? Kim evlat edinsin seni? Ben Jülfi'yi istiyorum. Jülfi canlarım benim. Ben onlardan başkasına hayatta gitmem.
Ben de piyanosu olmayana gitmem. Ama piyano çok pahalı bir şey olduğu için zengin olmaları lazım.
Sen fakir bir aileye gider misin? Benim evim var ki. Annem hapisten çıkınca gelip beni alacak.
İşte onu çok beklersin.
Günaydın Mavi.
Sana da günaydın. Burası terk edilen çocukların yeri. Buraya gelenler bir de ailelerine dönemiyor. Hem sen anneni unut.
Annem beni alacak. Ayşegül abla da söyledi.
Ayşegül?
Ya Polyanna var ya hani.
Polyanna gidiyor.
Şu yeni kadın. Boş ver o şapşalı. Ben iki yaşımdan beri, yani tam sekiz yıldır buradayım. Bu yüzden ben terk edildim dedim mi? Terk edildim. Mozi gelsene.
Geliyorum. Artık sen de bizim gibi yeni aile bekleyeceksin.
Burada hepimiz aile bekliyoruz. Çünkü ailemizi bulunca çok mutlu olacağız.
Evet ama Mavi hariç. Çünkü onun anne bebeğe ihtiyacı yokmuş değil mi Mavi?
İsmin Mavi mi?
Evet ben koydum. Biz burada eski isimlerimizi kullanmayız minik serçe.
Benim adım da Bambi. Çünkü Bambi kadar sevimliyim.
Hayır canım. Küçükken biberonu Bambi dediğin için. Benimki de Mozi.
Mozart gibi piyano çaldığı için. Senin ismin ne olsun? Benim adım Zeynep.
O eski ismin minik serçe. Sana burada yeni bir ad bulalım. Tamam işte ya. Serçe olsun. Tamam.
Aa, evet Serçe.
Ay çok tatlı. Hayır. Benim adım Zeynep. Annem çıkınca gelip beni alacak. Ben sizin gibi değilim.
Ne farkın varmış bizden? Hı?
Annem beni hayatta bırakmaz. Çünkü beni çok seviyor.
Annen seni sevseydi hapse mi girerdi? Hı? Sen de bizim gibi terk edilmiş bir kızsın işte salak serçe. Kafana sok bunu. Ablacığım.
Mavi
Uyandın mı sen? Aa, çiş yapmışsın.
Gülmeyin. Gel ablacığım ben seni bir yıkayayım. Siz de, siz de çarşaflarını falan çıkarın hadi.
Ben de biliyordum.
Sadece sen de şunları yıka kahvaltıdan sonra bunlarla mı uyudun?
Eve gidince annem yıkar.
Hmm, yıkar. Hala annem diyor ya.
Cikcik aynı kıyafetlerle dolaşınca kızıyor.
Cık cık mı? Müdüre cık cık mı diyorsunuz?
Bravo vallahi bu yaşta bu zeka. Hadi.
Bu kim? Aşçımız hayalet o. Hayalet mi? Hiç konuşmadığı için öyle diyoruz. Neden konuşmuyor? Bilmiyoruz ki, konuşmadığı için öğrenemedik.
O da bizdendi ama kimse evlat edinmedi. on sekiz olunca da Cikcik onu işe aldı. Bak bunlar dediğiyle büdü kardeşler, hep birlikte takılırlar.
Orası kırıldı, kurma. Kara mı? Hasan diye bir arkadaşımız vardı da. Ona kara diyorduk, onu diyordu.
Kırı kırı kırı. Kırının yeri.
Kara yok ablacığım. Kara gitti. Bırak otursun.
Gerçi o bizden değilmiş. Anneciği onu alacakmış ama. Olsun yine de yanımıza oturabilir.
Karayı evlat edindiler de o gitti o.
Ne? İşte bu.
Daha kesin değil ki. <clears throat> Son görüşme bugün. Belki onlarla kalmayı istemez.
İstemiyor zaten. Ben konuşmuştum Kara'yla.
İstemiyor zaten. Bir tane de oyuncak.
Evet yazık. Ne yazığı be? Salak salak konuşuyordu işte. Gel sütümüz geldi ablacığım. Gel süt içelim.
Fazlaysa ben içebilir miyim?
O Zeynep'inmiş. Zeynep'e götürün diyor.
Ben götürebilir miyim? Ay, süt içiyor.
Evet süt içiyor.
Serçe.
Zeynep! Hayalet!
E nerede?
Ne nerede?
Kara nerede?
Gittim yoksa? Onların çocuğu mu oldu?
O ailesini buldu, sıra sizde.
O pis hale nasıl ister ki?
Belki de istemedi. Belki de çocuk sonra verdi.
Ay. Bir şeyler yap Mavi. Kurtarmamız lazım onu oradan. Git konuş.
Dodo hadi sen git ablacığım. Hadi sen git.
Sen kaçtın değil mi? Hı hı.
İyi ki cık cık görmedi. Yoksa çok kızardı.
Hayalet beni evime götürdü. Gerçekten mi?
Anneni mi gördün?
Yok. Görmedim. Ama hapisten çıkınca gelip beni alacak. Size bir şey göstereceğim. Bakın bu annemin parfümü. Gerçekten mi? Alabilir miyim? Hı hı.
Ne güzel kokuyor annen.
Bence siz çok iyi kızlarsınız. Mavi çok kötü bir kız. O yüzden kimse ona evlat edinmek istemiyor işte.
Bundan
Mavi sizin gibi değil. O sizin arkadaşınız olmayı hak etmiyor. Bence siz onunla konuşmayın yani.
Ya sus, duyacak. Bak Zeynep, sen Mavi'yi tanımıyorsun. Mavi'yi tanırsan anlarsın zaten. O iyi biri. O bizi sever, korur. Bir daha böyle deme lütfen.
Yoksa sana aşırı küseriz bak ha. Ama herkes üzmeye çalışıyor ben bir. Bence siz onun gerçek yüzünü görmüyorsunuz. O Dodo'nun bile mutlu olmasını istemiyor.
Mavi?
Ne diyorsun sen ya? Ben mi Dodo'nun mutlu olmasını istemiyorum ha?
Evet ama ben niye olduğunu biliyorum.
Nedenmiş o?
Çünkü Dodo'nun annesi var, benim de var ama senin yok. Sen anneni tanımıyormuşsun. Onu hiç görmemişsin. Kızlar bana söyledi.
Mavi biz yani şey...
Şey için söylemiştik. Benim annem bana hep sarılır. Zeynom der, canım der. Onun kokusu çok güzeldir. Ama sen annenin kokusunu bilmiyorsun değil mi? Çünkü o seni doğar doğmaz terk etmiş. Sonra seni bir kerecik bile görmeye gelmemiş. Bir kerecik bile sana sarılmamış. O yüzden beni kıskanıyorsun işte. Çünkü kendi annem bile seni sevmemiş.
Sen çok fazla oldun ha.
Asıl sen çok oldun.
Mavi! Mavi!
Ne oluyor yine? Ne oluyor bakayım orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Hey, hey! Bırak, bırak! Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben size kavga yasak demedim mi? He? İtişmek, kakışmak, normal çocukların yaptığı yaramazlıklar yasak dedim mi demedim mi?
Dedin.
Ee? Ya evlatlıksınız siz. Ömrünüzün sonuna kadar da evlatlık olarak kalacaksınız. En ufak bir hatanızda geçmişinizi sorgulayacaklar. O yüzden sizin hata yapma şansınız yok. Kim başlattı kavgayı?
Ben başlattım. Cezamı da biliyorum.
Bekle. Bitmedi daha. Tükür. Bunu birbirinizin başından siz temizleyeceksiniz. Tamam mı? Mavi sen Zeynep'in başındakini, Zeynep sen de Mavi'nin başındakini temizleyeceksin. Yoksa böyle dolaşacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? İyi, git kovaları al şimdi. İki kova.
Kara kokoreçlerden kaçmış.
Ne? Kara kaçmış diyoruz. Cık cık içeri sokmuyor. Hadi gel.
Sen aileni buldun artık. Anladın mı beni? Burada yerin kalmadı. Hadi yürü git. Çık dışarı. Çık.
Onlar artık senin ailen. Buraya nasıl geldiysen şimdi git eve dön. Hadi!
Yazık çocuğa Mavi.
Oğlum sen anlamıyor musun beni? Burada yerin yok artık senin. Hadi çık git. Hadi, hadi.
Dur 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 dur.
Bambi hızlı yer misin?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu ne? Ya çıkar şunu. Bunun adı saç bandı. Saçındaki iğrenç sakız saklıyor. Dur. Üf ya uf, bu çok iğrenç. Ya madem öyle barışın o zaman.
Evet. O zaman sakızdan da kurtulursun.
İlk önce o özür dilesin. Yoksa hiçbir şey yapmam. Dodo yürü. Hadi ablacığım yürü.
Sude Su? Ne oldu sana? Kalk bakayım, kalk kalk kalk. Kalk, ne oldu ha? Bu mu itti seni? Ben kaç kere söyledim sana bu çocuğun yanına yaklaşma diye. Bir şey oldu mu? Ha? Vallahi kaç kere söyledim bu çocukları okula almayın diye. Vahşi bunlar. Uğraşılmaz bunlarla.
Ya demeyin öyle, yazık.
Nesi yazık, çete bunlar çete. Ben korkudan çocuğumu okulda bırakamaz oldum. Bütün gün buradayım. Niye itiyorsun sen çocuğumu? Ha?
İtmedim.
Nasıl itmedim? Düşmüş işte. Söyle niye ittin çocuğumu?
Ben yapmadım.
Ne oluyor ya? Dodo! Dodo! Ablacığım iyi misin?
Artık yeter. Bak imza toplayıp attıracağım sizi bu okuldan. Ay bitiniz pireniz ayrı. Saldırganlığınız ayrı. Ay şunun saçına bakar mısınız? Ne yapışmış belli değil. Öyle leş gibi dolaşıyor ortada.
Dodo ne yaptı bilmiyorum ama ben Dodo adına özür dilerim sizden.
Ne yapmadım?
Ay çocuğumun kafasını kırdıktan sonra benden özür dilesen ne olacak ha?
Figen Hanım, tamam meseleyi büyütmeyelim. Hem özür de dilediler. Kızım sen de kardeşine kimseye vurmamayı öğret, tamam mı?
Tamam siz hiç merak etmeyin, ben en doğrusunu öğreteceğim ona. Yürü Dodo gidelim. Tekrar özür dileriz.
Şunlara bak. Ay çocuk deyip geçmeyin. Belki anası babası katil. Soyuna çekti belki. Gen diye bir şey var değil mi? Hayır ben nereden bileyim benim çocuğuma bir şey yapıp yapmayacağını?
Niye alttan aldın Mavi? Biz öyle çocuklar değiliz niye demedin?
Çünkü biz öyle çocuklar değiliz Mozi.
Ama Dodo kimseye vurmaz. Yalancı o kadın. Mithatcan'ın da benim yanıma oturmamasını söylemiş. Bitliymişim ben. Ben hiç bitlenmedim ki. Değil mi?
Cık cık hep ne diyor? Bizi sevmiyorlar diye sevimsiz hareketler yaparsak tabii ki onlar haklı çıkar diyor, değil mi?
Suç işlersen cezayı hak edersin de diyor. Yalancılık büyük bir suçtur.
Ne oldu? Bu arabalardan hangisi o kadının?
Bu. Necat Can'ı binerken görmüştüm.
Tamam gelin.
Peki Mahir Bey, bir şey sormak istiyorum. Neden Mavi diyorsunuz? Dosyadaki isim başka.
E çünkü o dosyada çocuğun geçmişi yazıyor, bugünü değil. Bu kapıdan içeri giren her çocuk kaderlerini de isimlerini de kendileri belirlerler. Bugün siz Mavi'yle tanışacaksınız. Dosyadaki çocukla değil.
Kalp çiziyoruz, hadi hadi hadi. Sen de mi istiyorsun ablacığım?
Geliyor, geliyor.
Ne?
Geliyor.
Topla topla topla.
Geliyor.
Dodo yürü. Çabuk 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 çabuk. Abla yürü.
Koş Dodo koş koş. Kalpleri görünce çok sevinecek.
Oh olsun ona. Anne babamız yok diye duygularımız da yok sanıyorlar.
Bunlar hep ailemizin olmadığı yüzünden. Eğer Cilife'nin kızı olsaydım.
Bu kadar saçma sapan bir cümle kurmana izin vermezler canım.
Hayır işte. Annem okulda en sevilen veli olduğu için kimse beni üzemezdi. Eğer bir hata yaparsam ilk önce beni karşına alıp bir dondurma ısmarlar, sonra da kalbimi kırmadan doğruyu öğretirlerdi.
Hayali bile dondurmayla bitiyor.
Vallahi siz kendi adınıza konuşun. Ben o salak velilerle başa çıkmak için aileye ihtiyacım yok.
Şişt, Cık cık duymasın yine. Bak bu sefer ceza verir.
Hadi. Ay Dodo, iyi misin ablacığım? Gel şuraya bebeğim. Dur orada. Dur. Gel ablacığım gel. Gel. Gel ablam gel. Oba. Gel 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 gel.
Geldiler galiba.
Ver çantanı bana, ver çantanı bana. Oo, bana.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Mavi, nasılsın?
İyiyim. Ne yaptım yine?
Hiçbir şey yapmadın canım. Sana güzel bir haberim var. Yukarıda seninle tanışmak isteyen bir aile var.
Ne?
Nasıl yani? Ne istiyorlarmış?
Eğer sen de istersen seni evlat edinmek istiyorlar.
Ee, nerede kaldınız? Hadi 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 hadi. Koş.
Mavi dur.
Ya hadi tamam tamam yeter o kadar yeter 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 hadi.
Öyle ben istemiyorum diye kötü kötü konuşmuyordur değil mi?
Ne bileyim ben, başım ağrıyor benim.
Kafandaki ne öyle?
Jülüfi'deki babaanne de başı ağrınca böyle sıkıyordu. Çikolatalı keklerim nerede ya benim?
Şu, şu mu?
Buradaydı. Nereye gitti? Bu mu? Yeme artık, miden hasta olacak. Olmaz, ben yiyerek sakinleşiyorum.
Hayır Dodocuğum, hayır çıkamayız.
Peki.
Mavi'nin ailesiyle tanışıyor. Elini tutup alışverişe gideceği annesi babası. Kendine ait odası, eşyaları, her şey olacak.
Ama boyamıyor. Nasıl ya? Mavi gidecek mi şimdi? E biz ne olacağız?
Yani sen ne sandın ki? Aile bulunca gidecek tabii.
Ben Mavi'den ayrılamam ya.
Bambi. Bambi dur. İyi misin? İyi misin? Of. Bambi. İyi misin? Of. Serçe, Zeynep, Dodo'ya bak gidiyor.
Dur Dodo'cum dur. Mavi'nin yanına gidemeyiz. Dodo'cum dur gel.
Geliyorlar, geliyorlar.
Gelemem ben şu an, bunalımdayım.
Ya hayır canım, mide fesatı geçiriyorsun. Gel, gel.
Gel. Gel Dodo'cum.
İyi günler çocuklar.
Arabalarına bak. Zenginler galiba. Mavi çok şanslı. Kesin evlerinde piyano da vardır.
Ya Mavi götürüyorlar, sen piyano diyorsun. Kalpsizsin Mozi. Aha midem. Şu Efe kurtar beni.
Bana bak Bambi. Mavi gitme falan deyip üzmek yok. Ailesi olmasa onun da hakkı, tamam mı?
Ama Mavi aile istemiyorum diyordu. Belki de kabul etmemiştir.
Öyle bir şansı yok. Cık cık onu kulaklarından sallandırır. Geliyor geliyor.
Ne oldu? Nasıl geçti?
Nasıl geçti?
Görüşmenin de, ailenin yalanlarının da Allah cezasını versin.
Mavi dur.
Dodocuğum.
Bu aileyi kaçırırsan bir daha da kimseyi bulamazsın sonra Mavi.
Hem cik cik seni öldürür.
Hiçbir şey yapamaz. Bugün delirmesin diye sustum ama ben aileyle yalnız kalayım yapacağım biliyorum ben.
Ya delirdin mi sen? Cık cık hemen anlar bak, yapma sakın.
Hem ailen olmazsa sokaklarda kalırsın, üşürsün, aç kalırsın. Ailen olmazsa kimse bakmaz sana.
Ben kendime bakarım. Çok istiyorsan git onların kızı ol.
Olmaz, ben Jülfe'ye gideceğim.
Ya bir kere şans versen belki de çok seversin.
Kim asmış kendine? Eğlence arıyor diye hayatımı değiştirecek değilim Mozi. Çok istiyorlarsa kendilerine başka eğlence bulsunlar.
Baba baba gitme.
Gitmem ablacığım. Ya ben seni bırakıp gider miyim hiç? Ablam. Al bakalım sen bunu, bakma o cadılara sen. Uy. Ya ben seni hiç bırakmayacağım, sana söz veriyorum. Tamam mı? Uy uy. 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 Gel hadi aşağı inelim biz. Şunu al, al.
Dodo ailesini bulunca gidecek ama.
Gel, gel ablacığım.
Ne? Hepimiz gideceğiz. Burası bizim evimiz değil ki. Sen ne yapacaksın burada? Yalnız mı kalacaksın?
Yeter. Siz ödevlerinizi Dodo, Dodo. Gel bakalım ablacığım. Ben de bunu yemek yemeye götüreceğim. Hayalet buna yedirsin, ver.
Sakızı çıkarmama yardım eder misiniz? Kendim uğraştım ama yapamadım. Yastığa yapışıyor da. Olmaz. Cik cik siz barışmadan çıkardığımızı anlarsa daha da büyüğünü yapıştırır.
O sakızı sadece Mavi çıkarabilir canım.
Serçe? Ne oldu canım? Niye ağlıyorsun?
Benim adım Zeynep. Annem beni alacak. Zeynep'im ben, serçe değilim, tamam mı? Değilim.
Tamam özür dilerim Zeynep. Yanlışlıkla söyledim.
Ağlama Zeynep. Zeynep. Ne oldu? Yine kötü laflar mı edeceksin? Annen gelmeyecek mi diyeceksin? Hayır. Sakızını çıkartacaktım. Ama sen... Biliyorum. Bazen çok öfkeli olabiliyorum. Neden bilmiyorum. Belki de o veliler haklıdır. Hiç anne görmedim diye o kadar vahşi olmuşumdur. Ama ben seni üzmek istememiştim. Güçlü olmanı istemiştim. Ama ben seni üzmek istedim. Sen bana kötü davrandın diye öc almaya çalıştım. O yüzden çok kötü şeyler söyledim sana. Olsun. Ben seni affettim. Annemin geleceğine inanıyor musun gerçekten? Sen gelecek diyorsan. Vallahi gelecek. İki gün sonra gelip beni alacak. İyi. Özleyeceğiz o zaman seni.
Ay barıştılar.
Tamam, tamam. Ay sevgi topacı. Ay ya ne yapıyorsunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.